Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bizler sorarsanız çok şükür. Oğlum ameliyat oldu. Şu an evde yatıyor. Yatıyor, kalkıyor. Canı da sıkılıyor arkadaşlar. Soran herkesten Allah razı olsun. Oğlumu sordunuz. Allah bin kere razı olsun. Çok şükür kurtuldu. Nefes alamıyordu çocuğum. Arkadaşlar biber dolması yapacağım. Kaç gündür video yükleyemiyordum. Temizlik, çocuk ameliyat oldu tam bayram üzeri. Onun için video falan yükleyemedim. Kıymasını koydum. Pirincini, baharatlarını, maydanozunu, soğanını, yağını koyuyorum arkadaşlar. Videom uzun olmaması için her şeyi hazırladım. Kaç gündür video koymadığım için alışmışım. Bir tuhaf hissediyorum kendimi. Ama hep meşgulüm yani. Çocuğun ameliyatı, temizlik, bayram üzeri. Bayramdan sonra olsaydı iyi olurdu ama nasip. Hayırlısı olur inşallah. Bunu da üzerine koymak için dilimleyeceğim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Herkese buradan hayırlı cumalar diliyorum. Cumanız mübarek olsun. Tüm takipçilerime, arkadaşlarıma cumalar mübarek olsun inşallah. Hayırlı bayramlarınız olsun inşallah. Daha bayram için sarma saracağım. Baklava yapacağım arkadaşlar. Sizler yaptınız mı?
Kemik suyu kaynatıyorum. Çorba yapıyorum arkadaşlar. Katı bir şey yemiyor çocuk. Kaç gündür kemik suyundan çorba yapıyorum. Yine koydum, kaynıyor şu an. Burada bugün hava serin arkadaşlar. Rüzgar var çok şükür. Çok sıcaktı çünkü. Esiyor bugün.
Arkadaşlar iç arttı. Böyle patlıcan dolduracağım iki tane de. Bir tane de domates yaptım arkadaşlar. İç arttı. Salçalık suyunu yaptım. Bismillah. Bu şekilde şimdi pişmeye koyacağım. Arkadaşlar çok az da ev eriştesi yapacağım. Pişireceğim kendi yaptığım erişte. Tuzunu koydum. Burada da dediğim gibi kemik kaynıyor. Üzerine tabak koydum. O da pişiyor. Arkadaşlar kemik suyuna çorbayı yaptım. Mercimek çorbası. Şimdi kevgirden geçireceğim. İçine bir tane de soğan attım.
Kemik kokusu olmasın diye soğan attım. Arkadaşlar, yemeklerim pişti. Kemik suyuna çorba, erişte pilavı, yanına da tavuk kızarttım. Bugünkü menümüz bu. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.